Mutbex'ten herkese selamlar. Bugün görmüş olduğunuz gibi yanımızda bulaşık makineleri basketleri var. Sizlerle birlikte hangi basket ne için kullanılır, özellikleri neler, kullanırken nelere dikkat etmeliyiz hepsine detaylıca bakacağız. Hazırsanız hemen başlayalım. Öncelikle şunu söylememiz lazım. Doğru basket seçimi bir bulaşık makinesinin performansını doğrudan etkileyen en kritik unsurlardan biridir. Tabakların daha temiz, bardakların daha parlak, çatal kaşıkların ise daha hijyenik çıkması aslında basket seçimine bağlıdır. Bu yüzden her bir basket farklı bir ihtiyaca, farklı bir kullanım alanına göre tasarlanır. İşte sizlerle bugün bu basketleri inceleyeceğiz. İlk olarak 50 x 50 santim ölçülerinde bu görmüş olduğunuz tabak basketiyle başlayalım. Bu baskette görmüş olduğunuz gibi iç kısmında çıkıntılar bulunuyor. Bu çıkıntılar tabakların düzenli bir şekilde yerleştirilmesi ve yıkama sırasında su akışını kolaylaştırarak tabakların daha iyi yıkanmasını sağlamak. Genel olarak kullanım alanlarında bunlar çok sık bir şekilde dizilse de en iyi yıkama verimi ve temizlik için bu şekilde aralarda boşluk bırakılarak yıkanması daha iyidir. Yine bahsettiğimiz gibi tabakları bu şekilde dizerek bu basketi kullanabilirsiniz. Tabaklardan sonra şimdi 50 x 50 santim ölçülerindeki düz bardak basketine geçebiliriz. Bu baskette görmüş olduğunuz gibi herhangi bir çıkıntı ya da bölme yok. Tamamen düz bir ızgara tasarımına sahip. Bunun sebebi ise alandan verim sağlayarak tek seferde daha fazla bardak yıkamak. Bu basketin alt tarafındaki ızgara kısmı büyük açıklıklara sahip. Bu şekilde bir tasarıma sahip olmasının nedeni ise farklı boyutlardaki bardaklarınızı ve fincanlarınızı ters bir şekilde yerleştirerek makinenizin basınçlı suyuyla hızlı ve verimli bir şekilde yıkamasını sağlamaktır. Genelde bu basket göz ardı edilip tabak basketinde hem tabak hem bardak yıkanmak istense de bardak yıkama basketinde tabak basketinde olduğu gibi çıkıntılar olmadığı için alan olarak daha verimli kullanılabilir ve daha fazla bardak yerleştirilebilir. Bu nedenle bu basketi bardak yıkamak için tercih etmeniz hem yıkama verimi hem de bardakların hijyeni için çok daha iyi olacaktır. Sırada görmüş olduğunuz gibi 50 x 50 santim ölçülerinde çatal, bıçak ve kaşık basketimiz var. Bu basketi de diğer basketlerden ayıran en büyük özelliği alt kısmı. Görmüş olduğunuz gibi bardak basketine göre zemin kısmı daha sık bir ızgara sahip. Bunun sebebi ise küçük boyutlardaki çatal, kaşık ve bıçakların, özellikle çay kaşıklarının makinenin iç kısmına düşmesini engellemek. Bu basketin kullanım avantajı ise tüm çatal, kaşık ve bıçaklarınızı karışık bir şekilde bu baskete koyarak hızlı ve pratik bir yıkama sağlamak. Özellikle yoğun servis yapan işletmelerde çok önemli bir yardımcı diyebiliriz. Bir sonraki basketimizde yine görmüş olduğunuz gibi bir bardak yıkama basketi. Fakat az önce incelediğimiz basketten boyutları daha küçük. Bunun nedeni ise bu basket 35 x 35 santim ölçülerindeki bardak yıkama makinesinde kullanılması. Bu şekilde yapılmasının nedeni ise kahvehaneler, kafeler ve ofisler gibi daha çok bardak kullanımının yapıldığı alanlarda sadece bardak yıkamaya ihtiyaç duyulması. Bu basketin de kullanım alanı diğer bardak basketiyle aynı diyebiliriz. Bu kısma bardakları ters bir şekilde koyarak hızlıca yıkama yapılabilir. Az önce de bahsettiğimiz gibi unutmayın ki bu sadece 35 x 35 santim ölçülerindeki bardak yıkama makinesinin basketidir. Şimdi burada gördüğünüz gibi diğer basketlere benzemeyen iki adet basketimiz daha var. Biri yuvarlak, Diğeri ise görmüş olduğunuz gibi bölmeli şekilde. Bunların ikisi de çatal, kaşık ve bıçak kullanımı için olan ürünler. Bu ürünler yıkayacağınız tabak ya da bardak az olduğunda tabak ve bardak basketinin içerisinde ekstra olarak konumlandırılarak kullanılıyor. Yuvarlak olanın kullanımı tüm çatal, kaşık ve bıçakları karışık bir şekilde koymaya yararken bölmeli olan da ise çatalı, kaşığı ve bıçağı ayrı ayrı şekilde koymak için tasarlanmıştır. Bir diğer basketimiz ise tepsi basketi. Diğer basketlerden en önemli farkı bir kısmının açık olması. Bu şekilde tepsileri iç kısmına daha rahat bir şekilde yerleştirebilmenizi sağlıyor. Ayrıca hem makine içerisindeki alanı verimli kullanmış oluyoruz hem de suyun tüm yüzeylere rahatça erişmesini sağlamış oluyoruz. Özellikle pastaneler, kafeler ve hızlı servis yapan işletmeler için hız ve hijyen açısından bu basket çok büyük bir kolaylık sunuyor. Son olarak da bölmeli bardak basketleri. Bunları sona bıraktık çünkü birçok ölçüsü bulunuyor. Bu basketin ölçüsü aynı diğer basketler gibi 50 x 50 santim ölçüsünde. Fakat görmüş olduğunuz gibi iç kısmında bölmeler bulunuyor. Bu bölmelerin ölçüleri ise 5x5, 6x6 ya da 7x7 gibi değişebiliyor. Bu ölçüler farklılık da gösterebilir. Bu basketin kullanım amacı ise bardakların yıkama ve taşıma sırasında birbirine çarpıp kırılmaması ve çizilmemesini sağlamak. Özellikle ek olarak alacağınız bu şekilde bu ölçülerle uyumlu bardak yükselticilerle uzun şarap ve şampanya bardakları gibi kolayca kırılabilen bardakların çizilmemesini, kırılmamasını ve korunmasını sağlayabilirsiniz. Bölmeli bardak basketleri de bu şekli itibariyle bahsettiğimiz gibi şarap, şampanya ve uzun bardaklarınız varsa kırılmaması ve makine içerisinde temastan dolayı çizilmemesi için bu basketleri tercih edebilirsiniz. Genel olarak bakacak olursak her basket modeli belirli bir ihtiyaç için tasarlanmış durumda. Doğru basket seçimi sadece hijyen ve temizlik değil, aynı zamanda hız, düzen ve makine verimliliği açısından da büyük bir fark yaratır. Özellikle yoğun çalışan işletmelerde bu fark çok net hissedilir. Bu nedenle her ürün için özel üretilen farklı basketleri tercih etmenizi tavsiye ederiz. Bulaşık makineleri basketleri işte bu şekildeydi. Eğer siz de işletmenizde daha düzenli, daha hijyenik ve daha verimli bir yıkama süreci istiyorsanız endüstriyel bulaşık makinesi basketlerini mutlaka yıkadığınız ürüne özel olarak tercih etmelisiniz. Bulaşık makinesi basketleri hakkında detaylı bilgi ve satın almak isterseniz açıklama kısmındaki mutbex.com linkinden ulaşabilirsiniz. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.